Sırada Yılın Dijital Magazin Programı ödülü var. Ödülü kazananlar Müzik On Air Magazin Programı adına Müzik On Air CEO'su Özcan Beylan ve Genel Koordinatör Sevtap Gül alkışlarınızla sahneye geliyor.
Tekrar tebrikler Sevtap Hanım. Evet, insan beklemez mi? Ne demek seni? Yani seni unuttum çok güzeldi ya.
Evet, çok <laughs> affedersin. Ben bir an böyle heyecanlandım.
Yani ben seni unuttum.
Pınar Hanım'ı görünce dayanamadım.
Ama biz unutmadık Sevtap Hanım'ı.
Doğru, çok özür dilerim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bu ödülü bize layık gördüğünüz için.
Tekrar teşekkür.
Bu arada bir haftada aldığımız 3. ödül bu.
Maşallah.
Evet, yani çok iyi ilerliyor programımız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sevtap asıl programımızın mimarı diyebilirim. Ona mikrofonu veriyorum.
Ben ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Biz de bu ödülü layık gördüğünüzden ötürü çok teşekkür ediyorum. Bu muhteşem organizasyonda emeği geçen herkesi kutluyorum. Programımız çok kısa sürede bayağı bir etki yarattı. Gerçekten beğeni topladı. Her salı 21'de Müzik On Air Instagram canlı yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler Sevtap Hanım.
Tebrik ediyoruz.
Unutulmamanız dileğiyle. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Bekler misiniz lütfen Sevtap Hanım? Hanımefendiler önden.